La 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 la. La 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 la.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün tekrar yeni bir harfimizle karşınızdayım. Bugün yine harfin ismini ben söylemeyeceğim. Sizlerden görselden hareketle tahmin etmenizi isteyeceğim. Sevgili çocuklar, bakın harfimizin içerisinde un var. Un, un, un derken ağzımızdan çıkan ilk sese dikkat etmenizi istiyorum. Bakın un, un, un derken ağzımdan çıkan ilk ses ne sesi çocuklar? Tekrar ediyorum. Un, un. Bravo çocuklar, doğru söylediğinizi hissedebiliyorum buradan. U, un derken ağzımdan çıkan ilk ses U sesi. U, U sesi sesli harflerimizden bir tanesi. Söylemesi çok rahat ve çok kolay. Bu harfimizi de fazlasıyla kelimeleri yaparken kullanacağız. Haydi harflerimizi tanıyalım. Sevgili çocuklar, şu anda büyük U harfini görüyoruz. Bakın harfimizin üst kısmı mavi çizgiye, alt kısmı da aşağıdaki mavi çizgiye değiyor. Burada da küçük U harfimiz var. Bakın küçük U harfimizin de başı kırmızı çizgiye, ayakları ise mavi çizgiye değecek şekilde yazıyoruz. Çocuklar, harfimizin nasıl yazıldığına videomuzun sonunda yer vereceğim. Şimdi hazırsanız hemen harfimizi hissetme etkinliğimize geçiyoruz. Çocuklar, un derken zaten unun U harfiyle başladığını az önce de söylemiştim. Şimdi birlikte tekrar edelim. Un, un, N harfini de öğrenmiştik daha önce. Harf, bu un kelimesini şimdi harflerimizi birleştirerek tekrar okumaya çalışalım beraber. Un, un, un. Bravo çocuklar, devam edelim. Kavun, kavun. Bakın kavun derken de ortadaki harflerimden bir tanesinin U harfi olduğunu lütfen hissetmeye çalışalım. Kavun, vun. Burada da ağzımdan tekrar U sesinin çıktığını duyabilirsiniz.
Peki ku, tu, ku, tu. Evet, kutu derken de ağzımdan iki tane U sesi çıkıyor çocuklar. Birlikte tekrar edelim. İki hece şeklinde okursak U harflerini daha rahat duyabiliriz. Ku, tu, ku, tu, kutu. Çocuklar, şimdi de bir diğer etkinliğimize geçelim. Gelen görselimizin içer- içerisinde U harfi olup olmadığını anlamaya çalışalım. Terlik, terlik, terlik. Terlik derken ağzımdan herhangi bir U sesini duyabildiniz mi? Terlik. Duyamadık çocuklar. O yüzden ne diyoruz? Terlik kelimesinin içerisinde U harfi yoktur. Peki uçurtma, uçurtma, uçurtma. Evet, uçurtma derken yine ağzımda birden fazla U sesi çıkıyor. Bakın U, çu, iki tane oldu. Uçurtma, uçurtma. Bravo. Sevgili çocuklar, uçurtma derken ağzımızdan U sesinin çıktığını duyabildik. Peki davul, davul derken ağzımdan U sesini duyabiliyor musunuz? Davul. Bravo çocuklar. Davul derken de U sesinin çıktığını bence de tahmin ettiniz. Şimdi de hazırsanız hece etkinliğimize geçelim. Bugün öğrendiğimiz harfimizle daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz harfimiz yan yana gelecek ve bir hece oluşturacak. Daha sonra da hecelerimizden kelimeler yapmaya çalışacağız. Haydi yapalım. Un, un, un. Bravo. Tu, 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 tu. Evet çocuklar. Tu. Birleştirme yaparken koparmamaya dikkat ediyoruz. Tu, tu. Şimdi de bir hecemiz gelecek ve ikinci bir hece ile birinci heceyi birleştirmeye çalışalım.
Kulak, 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 kulak. Bravo sevgili çocuklar. Bugün de yeni öğrenmiş olduğumuz harfimizde harika bir şekilde hece ve kelime oluşturduk. Şimdi de harfimizin nasıl yazıldığına bakalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.